Herkese merhaba, ben Yiğit. Bugün Red Dead Redemption iki ile karşınızdayım. Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde bu e, şılık kadın çocuğu kaçırmıştı. İşte Jack'i kaçırmıştı ve e, İtalya'da bir yere botla götürüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, devam edeceğiz. Bu, e, biz de tabii ki ailemiz tehdit edildiği için buraya gelmiştik. Yani bu kasabaya yerleşmiştik. Hani konumu bir önceki bölümden bu şekilde e, ayrılmıştık. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir çekiliş daha planlıyorum. Yine böyle yani büyük çapta olmasa da benim için en azından e, ortalama bir şey yapacağım yine. Mutlaka bildirimleri açın ki yani çekilişten haberiniz olsun. Şimdiden söylüyorum. Şimdi şuraya bir gidelim bakalım. Yalnız e, ben bir şey öğrenmek istiyorum ya. Beylan gel. Ben bu Dead'ı nerede dolduracağım birader? Yeah boy. Yeah boy. Abi kayıt programım da bozuldu ya. Ya dertler bitmiyor arkadaş. Şu sıkıntı var ya, bitmiyor ya. Oha.
You have a problem?
Oha çocuk. Oğlum o kadar hızlı dönülür mü oradan? Yani azıcık yavaşlasaydı keşke ya. Abi atta problem yani, bende değil. Monsieur.
Make attention.
Make attention. Hmm, burası da böyle elegant bir yere benziyor ama gene burada da bir e, katliam çıkartabiliriz belki, bakarsanız bir katliam da burada yap- yapabiliriz yani. Çünkü biliyorsunuz böyle elegant kasabalarda katliam yapmasını severim. Aa, burada şeyler falan da var. Arnavut kaldırımlı taşlar. Arnavut taş kaldırımlar pardon. Ya oğlum dur dur ha dur dur dur. Dur. Oh. Easy boy. Ee nerede bu?
Hello, mister.
Nerede abi? Şey nerede? Kadın. Angelo Bronte. İndeksine bakalım. Şimdilik. Gel. Şurada bir şeyliyle, bir halkla bir konuşalım bakalım. Merhaba. Nasılsın? Benimle evlenir misin?
Hello.
Ne oldu lan?
Don't make any sense acting like that.
B'ye basınca bir şey oldu hatta. <laughs> İlk defa gördüm ben. Rob mu? Greed.
Don't you put no evil eye on me.
Bak soyarım he. Hi folks.
Hi, folks. Bonjour, monsieur.
Bonjour.
Bonjour.
Nice people around here.
Huh. Hmm.
Ne yapıyorsun? Hey mister.
Hey, mister. Bonjour.
Ya dayıcım burada hiç, hiç kimse yok ya. Ben niye dolanıyorum ki ben buralarda?
Don't you test my patience today.
<laughs> Bugün benim sabrımı sınamadı.
I guess you do got some sense.
Hello. Oh.
Yani e, teyzeciğim ben şimdi ne diyeyim ki sana yani, anladın mı? Kadınsın, bir şey de diyemiyorum. Bilse benim nasıl bir insan olduğumu öyle söyleyemez. Yani benim sabrımı sınama falan diyemez en azından yani. Oraya gidip beş yüz kişinin katil olduktan sonra hani bir kişiyi harcamak öyle çok da zor olmaz benim için.
Hello.
Hadi bakalım. About Bronte. Şu. Question.
Excuse me, I'm trying to find a man named Bronte. You know the name?
Bronte? No, don't think so.
Tamam sen değil.
Sorry.
Okay, thank you.
Tamam tamam hadi. Duran gel.
Hey there. You ever heard of a man called Angelo Bronte?
Daha önce hiç Angelo Bronte diye birini duymuş muydun?
Hmm, no. But fancy name like that? Maybe try the Bastille Saloon.
Ya oğlum nasıl isim olduğuna sen ne yapacaksın ya?
Opposite the park with the Quincy Harris statue.
Heh.
Okay, thank you.
Tamam haydi. Haydi gidiyoruz. Angelo Bronte.
Anyway, hope you find who you're looking for.
Umarım aradığını bulursun de de.
Boy.
Ee, yani iyi dilekleriniz için teşekkür ederim ama. Şimdi oğlum baksana lan, burada şeyler falan da var. Vay.
I thought I seen it all.
Ne oldu lan? Yanımdakilerini şöyle tekme atabilir miyim? Çat. Şşt, şşt, lan. Orada bir soygun işim vardı. Benim olduğum yerde soygun olamaz oğlum. Benim olduğum yerde soygunları ben yaparım. Çekilin lan. Çekil çekil. Oğlum. Tüh, neyse. Oo.
Stick 'em up, cowboy.
Dutch.
Uh, yeah, real funny, Dutch.
Oh, I thought so. So, here we are in a strange land of papists and rapists, America's very own Gomorrah.
Yeah, cities all look the same to me. So, how you get on?
I've been asking around about Mister Bronte, and from what I've heard, this establishment is our best lead, but I haven't had any joy in there so far.
So, I should just give it a shot?
I think so. Just keep it cool.
You know me?
I'll meet you back here anon.
Hadi bakalım. Şu Bronte denilen kadını bir bulalım. Selam, ben Yiğit. Ya da beni Arthur olarak da tanırlar. Canınızı seviyorsanız gözümle gözünüzü şey yapmayın, buluşturmayın.
Funny you should say that. Well, you know I told him, I said, that's the state of Lemoyne for you. America's dirty little French secret.
<laughs> That's why we love it.
Born and raised.
Mm. Well, I'm a
Hey şş.
Hey, can I get a drink here?
transplant, but I'm never leaving.
Bir içki versene bana.
I'll get you in a second.
Tamam.
Not unless we all get washed away.
<laughs> Every year they say that's gonna happen.
Hadi oğlum hadi.
It ain't happened yet.
Şşş.
Excuse me.
I'm sorry. Please excuse me. I, I, I seem to have some very impatient customers.
Adamla lak lak yapacağın içki ver hadi çabuk ya.
Now, how can I help? You look like a whiskey man.
Evet. E.
Sure.
İçki ver.
Dollar, please.
For a whiskey?
Sure, that's the real stuff from Scotland.
Okay.
Al bakalım paranı.
Here, have one for yourself.
Al.
Well, thank you.
So, mister, can I ask you a question?
Evet.
You ever hear of a fella by the name of Bronte?
Who's asking?
Kim soruyor?
Me, I'm asking.
Ben soruyorum.
No, leave it, friend.
What do you mean, leave it?
Look, I don't know what business you in, but leave it, friend.
Burayı terk etme diyor.
You and your pal that was in here before.
Şimdi bak. Ben biraz e, sinirli bir adamımdır ha.
Bronte? Angelo Bronte.
Yes yes Angelo Bronte.
Mister Big, Mister Italian spaghetti eating, long streak of piss big. Yeah, he makes my skin crawl. I'm so swarthy a cocksucker. You know what I mean, friend?
Where can I find him?
Oh, well, I reckon you talk to them kids in the alley, they'll know.
Bu adam biliyor bize yerini de söylüyor. Dur bakalım. Vay. Üst katta mı? Hmm.
Oh, and friend, you, you be careful now. Immigrants, they're not to be trusted.
Güzel müzik he. Devam et böyle. Şuradan bir çıkalım bakalım. Buralarda mıydı yoksa bu? Yo. Burada üst katlarda değil sanırım ya. Şu dışarı doğru çıkalım. Şöyle dışarı doğru bir çıkalım. Dışarılarda bir yerlerde bulacağız biz bu Angelo Bronte'yi.
How are you, boy?
Good morning. I heard rumors hired people are securing voters with money.
Oğlum. Nerede şimdi bu kadın ya? Bu binanın içinde mi o zaman? Şuralarda bir yerlerde mi?
What's the trouble with you?
Kesin lan.
No, not like this.
Bak sizin... Aha.
Into you. Oh,
Attan düştüm. Allah cezanı vermesin. Adamlara şekil yapacağız diye hale geldik ya.
Ne oluyor oğlum? Ben kanunu çiğnemişim, ondan dolayı e, şey diyor. Yani kanunları çiğnedin diyor. Allah Allah lan. <laughs> Hani çok acayip bir kasabaya geldik şu anda. Elegantın da elegantı yani. O Allah Allah. Öyle bir kasaba yani. Ne çok saçma ya.
Bronte?
Haydi haydi.
Angelo Bronte?
Yes yes Angelo Bronte.
Mister Big,
Ee, pardon.
Mister Italian spaghetti eating, long streak of piss big. He makes my skin crawl. I'm so swarthy a cocksucker. You know what I mean, friend?
Where can I find him?
Oh, well, I reckon you talk to them kids in the alley, they'll know, I guess. Oh, and friend, you, you be careful now.
Ne mi?
Immigrants, they're not to be trusted.
Şöyle hızlı hızlı bir gidelim bakalım şurada. Şimdi buralarda yok mu yani bu kadın? Etrafa bir sor diyor. Yani burada tanıyanlar falan vardır tarzında bir şey söylüyor ama. Ee, şimdi abi yani ben şimdi sora sora insan arıyorum yani. Anladın mı? Angelo Bronte. Kim abi bu? Ne önemi var yani? Bunların hepsi bir bilmece şu an. Hey. Gel bakalım. Şimdi kanunları çiğnemeden, anladın mı? Kanunları çiğneme. Hadi gel. Devam. Şş, hey hey. Şöyle. Hız sınırını oyalım. Bunlar sanırım bilmiyor. Şş, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir gelsene.
Giddy up. Watch it.
Şöyle yapalım. Hı. İn bakalım. Sen tanıyor musun lan Angelo Bronte'yi? Ha?
Morning to you.
Morning to you. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Ha. Çocuklar. Hey.
Hey. Hey.
I'm looking for a fellow named Angelo Bronte, Italian.
I know him. Everyone knows him.
Where is he?
We'll take you to him, but it'll cost
I reckon I can pay.
five dollars.
Where's he live? New York?
I'm an entrepreneur. You don't want to pay, then I don't want to walk.
Oh, man.
That's about bread. Here. Come on.
This away. Let's go, mister.
Hadi bakalım.
You coming, Cleet?
Bu çocuklara pek güvendiğimi söyleyemem. beş dolara beni kadına götüreceklerini söylediler ama.
Stay close. You get lost round here. Come on, then.
Yani
You new to the city, mister?
Pretty much.
Don't worry. No one knows it as good as me and Cleet.
Is that right?
Hope you won't need his services, but you got the doctor on the corner there. Nice enough fella. That's Baird and Schreiber on the right there. Famous bookstore. Not that I'm much of a reader myself.
nerede abi bu kadın?
Now over here's a real piece of art. That's the Church of the Holy Blessed Virgin, mister. Modeled on the famous church in Toulouse, which is in France. You been to Toulouse, mister?
No.
We're Catholics here, mister. Ain't Baptist or nothing.
My mama said they used to burn Protestants and all, but, uh, we all friends now. Isn't that the most beautiful testament to God's love for us all?
Ya çocuğum siz ne diyorsunuz ya? Hadi.
Bet they don't have nothing so fine where you come from, mister. Look at them fine steeples.
Hop. Lan.
Hey, hey, you little pair of shits!
Of.
Get going! He's coming after us!
Of lan adiye bak.
Stop, little shit!
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel, seni öldürmek zorunda beni bırakma çocuk. Bak. Lan.
Bye, mister!
Lan.
<laughs>
Eyvah.
Don't you have pigs to feed?
I'll kill you, thieving bastard!
Lan nasıl olacak ya? Lan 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 lan. Şuradan şuradan şuradan.
Get back here!
Oğlum atla gitmem lazım da atı da çağıramıyoruz ki.
Mister, I promise.
Stop, goddammit!
Abi H tuşu atı çağırmıyor muydu ya?
Bastard got off.
Ah, damn street trash.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
You after that kid? That shit went that way.
Thanks for the help, friend.
You know, I kind of miss old Bob Taylor.
Ain't you tired yet, old man?
Lan lan lan. Ha. Şuradan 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 şuradan. Yürü yürü yürü. Şuradan gitti. Şuradan gitti çabuk. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Benim canımı sıkma.
Bye, mister.
Adiye bak. Çık çabuk. Lan oğlum birisi de şu çocuğu Allah rızası için tutsun be.
Land sakes, are you all right?
Gel lan buraya gel buraya.
You're making a fool of yourself.
Buraya gel. Seni bak. Seni çok kötü yaparım çocuk.
You better stop right now.
Lan oğlum.
Come on, run like the goats got loose.
Şşt. Lan.
You give that back!
Hell you do. I'm being chased by the village idiot.
Lan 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 lan. Oğlum çabuk olsana. Ya hay.
Okay.
My careful.
This is your last warning, boy.
Hadi hadi. Ya oğlum halim kalmadı ya.
Hey, watch it.
I'm telling you, a cucumber's definitely a fruit.
Since when?
Since forever. I, I read it in the newspaper.
Oğlum.
Oh, so it must be true.
Lan. Eşşoğlu beş kulak. Gel buraya. Lan oğlum çabuk çık. Lan şuradan çık. Lan bakta kalacak zaman mı? Heh.
Move next time.
Gel buraya. Buraya gel çabuk. Çabuk. Oo.
What's the problem, friend?
Give me my things, boy.
What are you talking about, friend?
I ain't your friend, but that kid is, and he robbed from me. Now give me back my stuff and take me to Angelo Bronte.
Senor Bronte.
That kid was gonna show me before he robbed me. Now, come on.
You new in town, mister?
Come on.
Mister Bronte's got a lot of friends, mister, but I ain't never seen you.
Seni daha önce buralarda hiç görmedim.
We ain't friends.
Biz arkadaş değiliz.
You don't like no one, mister. Mister Bronte, he's got fine hair. He got a beautiful house, and I am proud to work for him. He got fifty men, mister. Why he gonna care a thing about you?
I just want to speak with him.
<laughs> I'm sure you do, mister. You and them friends of yours been asking about him all over town. He been mighty disrespected. Bunch of muddy Yankees in town asking questions.
Bunlar da Bronte'nin adam, e, yani adamlarıymış.
Well, you and your friends should pay him a visit, mister. He's got a big house on Flavian Street opposite the park.
Hey, yokel.
Now, get out of here.
Birisini tanıdığımızı söyledik. Sonrasında bizi bıraktılar. Demek ki adamdan korkuyorlar. Abi. Gel.
Damn horse.
Fine morning, partner.
Good morning.
Can anybody show me some kindness?
Bu ne lan? Atımız bizden bayağı uzakta olduğu için e, şu anda gelmiyor. Ancak şimdilik gelecektir. Evet. Hadi gel sağlık atımı at. Hadi oğlum. Oğlum bütün şehri dolaştım be. Öf. Islık öttüre öttüre şehri dolaşıyoruz. Yalnız şu at güzelmiş ha. Zaten geleceğim yere geldim anasını satayım. Şu saatten sonra gelmesen de fark etmez.
Over here.
Time to go, boy.
Dutch. Dutch'ın sesini duydum orada.
Where you been?
Getting robbed.
Who by?
Soyuldum. <laughs> Kim tarafından?
Bunch of children.
Oh, I won't inquire anymore.
Bir tane çocuk işte.
But I found Mister Bronte. Seems to be some Italian Mister Big in town. Everybody knows him, but nobody wants to talk about him. Apparently lives in a big house on Flavian Street, opposite the park.
Huh. Good work.
So what now?
We go pay him a visit. I'll get John, you meet us there. Whatever it takes, we need to get that boy back.
Çocuğu geri almamız için bu adama ihtiyacımız var dedi. Yani e, bu adamın yerini öğrendik. E, bu adam şeylerden yani İtalya'nın hani kesimlerinde e, işte böyle ne bileyim çocuk suçluları falanları filanları yöneten birisiymiş.
I cannot decide which I like less. The swamps or the city. Both are full of parasites, reptiles, and slime.
Ben kadın zannediyorum. Angelo falan deyince meğerse adammış. Anladığım kadarıyla.
We're a long way east of land we know, and far from real open country.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki bölümde yine aynı şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Buenos dias.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.